Kasvetli bir Kasım gecesinde emeklerimin meyvesine baktım. Neredeyse ıstıraptan farksız bir kaygıyla yaşam bahşeden aygıtları ayağımın dibinde yatan cansız şeye varoluş kıvılcımını aşılamak üzere etrafımda topladım. Saat sabahın biri olmuştu. Yağmur camlara kasvetle vuruyordu ve mumun bitmesine ramak kalmıştı ki yarı yarıya sönmüş ışığın parıltısında yaratığın donuk sarı gözünün açıldığını gördüm. Sertçe bir nefes aldı, kasılarak uzuvlarını oynattı. Bu felaketin ya da sonsuz acılara katlanarak binbir özenle biçimlendirmeye çalıştığım bu rezil şeyin karşısında kapıldığım hisleri nasıl tarif edebilirim? Uzuvları orantılıydı ve yüz hatlarını güzel olacak biçimde seçmiştim. Güzel de ne kelime, yüce tanrım! Sapsarı teni, altında işleyen adeleleri ve damarları güç bela örtüyordu. Saçı parlak siyah renkte ve upuzundu. Dişleri ise inci beyazıydı. Ne var ki bu hoş özellikleri içine gömülü oldukları kirli beyaz göz çukurlarıyla aynı renkteki nemli gözleriyle, büzüşmüş cildiyle, kapkara dudaklarıyla bir araya gelince dehşetengiz bir tezat yaratmaktan başka işe yaramıyordu. Hayatın karşımıza çıkardığı çeşitli olaylar insan doğasının duyguları kadar değişken değildir. Cansız bir bedene yaşam aşılamayı tek amaç edinmiş, neredeyse iki yıl boyunca uğraşıp didinmiştim. Bu uğurda sağlığımdan, uykumdan olmuştum. Ölçülü olmaktan çok uzak bir hararetle arzulamıştım fakat artık iş bitmiş, rüyanın güzelliği kaybolmuş, soluğumu kesen bir dehşet ve tiksinti doldurmuştu yüreğimi. Yaratmış olduğum varlığın yüzüne katlanamayarak kendimi odadan dışarı attım ve uzunca bir sürede yatak odama gidebildim. Bir türlü zihnimi toplayıp uykuya dalamadım. Nihayet bitkinlik bir süredir dayandığım karmaşaya galip geldi ve bir an için her şeyi unutma umuduyla kendimi elbiselerimi çıkarmadan yatağa attım. Çabam boşunaydı. Gerçekten de uyudum ancak saçma sapan rüyalar bana huzur yüzü göstermedi. Elizabeth'i Ingolstadt sokaklarında kanlı canlı yürürken gördüğümü sandım. Şaşırıp sevinerek kucakladım onu ancak ilk öpücüğümü kondurduğum anda dudakları ölümün rengine bürünüp mosmor kesildi. Yüz hatları değişti ve kendimi merhum annemin ölü bedenini kucaklarken buldum. Kefene sarılıydı ve kumaşın kıvrımlarında mezarlık solucanları dolaşıyordu. Uykumdan dehşetle sıçradığımda alnımı soğuk bir ter kaplamıştı. Dişlerim birbirine vuruyordu ve tüm uzuvlarım kasılıp kalmıştı. O sırada penceredeki kepenklerin arasından zorla içeri giren cılız ve sarı ay ışığında o hilkat garibesini, yarattığım o iğrenç canavarı gördüm. Yatağımın tülünü kaldırdım. Gözlerini, tabii bunlara göz denebilirse, üstüme dikmişti. Ağzını açtı. Bir takım anlamsız sesler çıkardı ve yüzü bir sırıtışla kırıştı. Konuşmuş da olabilirdi ama ne dediğini duymadım. Bir elini beni tutmak istercesine uzattı ama kaçıp kendimi alt kata attım. Oturduğum evin avlusuna sığınıp geceyi orada geçirdim. Feci bir tedirginlik içinde bir aşağı bir yukarı yürüyor, dikkat kesilip kulak kabartıyor, işittiğim her sesi korkunç biçimde yaşam vermiş olduğum şeytani cesedin yaklaşmasının işareti sanıp korkuya kapılıyordum.
Ah, hiçbir ölümlü dayanamazdı o çehrenin korkunçluğuna. Tekrar yaşam bulmuş bir mumya bile o iğrenç varlık kadar tiksindirici olamazdı. Çalışmam bitmeden önce de görmüştüm onu. O zaman da çirkindi fakat adalelerinin, eklemlerinin hareket becerisi kazanmasıyla birlikte Dante'nin bile hayal edemeyeceği bir varlığa dönüşmüştü. Geceyi berbat bir halde geçirdim. Kimi zaman nabzım öyle hızlı, öyle şiddetli atıyordu ki her bir atar damarımın zonklamasını hissediyordum. Bazen de üstüme çöken aşırı bitkinlik ve uyku hali yüzünden yere çöküyordum. Korkularıma hüsranın acısı da karışmıştı. Bu kadar uzun süredir beni doyuran, dinlendiren rüyalar artık cehennem azabından farksızdı ve değişim öyle hızlı, öyle keskindi ki. Kasvetli ve ıslak sabah nihayet şafakla beraber geldi ve sızlayan uykusuz gözlerim Ingolstadt Kilisesi'ni, kilisenin beyaz kulesini ve sabahın altısını gösteren saati keşfetti. Görevli gece boyu sığındığım avlunun kapılarını açınca sokağa çıktım ve o hilkat garibesinin sokağın her bir dönemecinde karşıma çıkmasından korkarcasına hızlı adımlarla yürüdüm. Oturduğum daireye dönmeye cesaret edemiyor, kapkara ve huzursuz gökten boşanan yağmurla sırılsıklam olduğum halde yoluma devam etme mecburiyeti hissediyordum. Bir müddet bu şekilde yürüdüm. Zihnimdeki yükü vücudumu çalıştırarak biraz hafifletmeye çalıştım. Ne yaptığımı, nereye gittiğimi bilmeden dolaştım sokaklarda. Yüreğim korkuyla çırpınıyordu ve etrafıma bakmaya bile korkarak düzensiz adımlarla telaşla yürüyordum. Nasıl ki yapayalnız bir yolda yürüyen biri dehşetle, korkuyla bir kez döner arkasına, yürür sonra. Başını kaldırmaz artık. Çünkü bilmektedir ki o da korkunç bir iblis yürüyor peşi sıra. Not: Samuel Taylor Coleridge'in Yaşlı Denizci şiirinden. Böylece devam ettim ve sonunda önünde genellikle atlı posta arabalarının, yolcu arabalarının durduğu hanın karşısına geldim. Nedendir bilinmez, burada durdum ve gözlerimi sokağın diğer ucundan gelmekte olan bir atlı arabaya diktim. Taşıt yaklaşınca onun İsviçre'den geldiğini fark ettim. Tam önümde durdu, kapısı açıldı ve Henry Clerval beni görünce hemen aşağı atladı. "Sevgili dostum Frankenstein" diye bağırdı. "Seni gördüğüme nasıl sevindiğimi bilemezsin. Tam da adımımı attığım anda seni bulmam ne büyük tesadüf." Clerval'i görünce ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Onun varlığı babamı, Elizabeth'i ve yuvamın benim için çok kıymetli manzaralarını aklıma getirmişti. Eline sımsıkı sarıldım ve bir anlığına dehşetim, talihsizliğim aklımdan çıkıverdi. Ansızın ve uzun aylardan beri ilk defa sakin, dingin bir mutluluk hissettim. O yüzden de dostumu en içten tavırla karşıladım. Okuduğum üniversiteye doğru yürüdük. Clerval bir süre ortak dostlarımızdan ve Ingolstadt'a gelme izni koparabildiği için ne kadar şanslı olduğundan söz etti. Babamı soylu muhasebecilik sanatının gereken tüm bilgiyi içermediğine ikna etmenin ne kadar zor olduğunu tahmin edersin. Sanırım son ana kadar buna hiç inanmamış durumdaydı.
Çünkü bitmek bilmez yalvarmalarıma Wakefield Papazı romanındaki Hollandalı öğretmenin verdiği yanıtı verip duruyordu. Yunanca bilmeden de yılda on bin florin kazanıyorum. Yunanlar olmadan da iştahla yemeğimi yiyorum. Fakat sonunda bana olan sevgisi, öğrenmeye olan düşmanlığını yendi ve babam bilgi diyarına bir keşif yolculuğuna çıkmama izin verdi.